Çekim yasasını ilk defa duyan insanlar ilk defa duyduğu her şey gibi muhtemelen birçok noktasını kaçırıyor, birçok noktasını anlamıyor. Zaten geçen videoda bu konuya değindik ve çekim yasası nedir ne değildir çok ayrıntılı bir video çekmiş olduk. Bugün aslında insanların neden şu anki hayatlarının hayallerine sınır koyduğundan ve bunun aslında tamamen sorumlusunun yine o insanlar olduğundan bahsedeceğiz. Bu kanalda ben dönüşüm kahramanları diyorum. Neden kahraman ifadesini kullanıyorum? Çünkü yapılamaz denilen şeyleri, olmaz denilen şeyleri, imkansız gibi gözüken şeyleri yapacaklarına olan inancımdan dolayı çekim yasası tekniklerinin neden girişimcilikle çok benzer olduğundan bahsetmiş olacağız ve aynı şartlarda neden insanlar farklı sonuçlar alıyor, neden aynı işi yapan insanlar bambaşka hayatlar yaşayabiliyor, bunlardan bahsetmiş olacağız. Ama önce videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. İlk anlaşılmayan şey geçen videoda bahsettiğim üzere çekim yasasının sürekli işlediği. Neye göre? Bilinçaltına göre. Geçmiş bilinçaltı koşullarımız bizim şu anki hayatımızı yaratıyor. beş yıl önce, dört yıl önce, on yıl önce negatif yönde düşündüğümüz duygusuyla birlikte bilinçaltına kayıt olmuş şeyler bugün bizim kötü bir hayat yaşamamıza neden oluyor. Veya pozitif yönde düşünüp o yönde duygusuna girip bilinçaltımıza kaydettiğimiz şeyler pozitif yönde bir hayat yaşamamızı sağlıyor. Bütün bu süreç içerisinde ben çekim yasası tekniklerini girişimciliğe benzetiyorum. Çünkü girişimcilikte de tabii ki aileden girişimci olan insanlar var. Mesela Türkiye'de hani aklıma ilk gelen mesela Leyla Alaton veya Ali Sabancı. Bu insanlar neden başarılı girişimlerinde? Çünkü zaten süreci biliyorlar. Anlık kazanç peşine düşmüyorlar. Birçok memur çocuğu, birçok maaşlı çalışan işçi çocuğunun girişimlerde başarılı olamama nedeni de bu. Çünkü anlık kazanca o kadar koşullanmışlar ki bir şeyler yapınca hemen maaş bekliyorlar, hemen ücret bekliyorlar, hemen karşılığını bekliyorlar. Olmayınca da pes ediyorlar. Ama işte girişimcilikten gelen insanlar yatırımcı zihniyetinde uzun vadeli düşünmeyi ve başlarda hiçbir şey olmayacağını bildikleri için bu süreçte pes etmeden devam ediyorlar ve başarılı oluyorlar. Bu açıdan çekim yasası teknikleriyle örneğin birisi hayatına materyal şeyleri çektiğinde, güzel bir hayat yaşadığında o şeylerin hayalini kuran veya o şeylere ulaşan insanlarda şöyle bir izlenim oluyor. Birincisi tabii ki egosuna ters olduğu için, atıyorum kırk yıl çalışmış bir ev sahibi olabilmek için basitçe bu tekniklerle bunu yaptığını söylediğinde direkt reddediyor. Egosuna ters oluyor. Bu insandan zaten bahsetmiyorum. Zaten o yolu seçmiş, orada gidiyor. Önemli değil. Ama bir de şöyle bir insan var. Aa iyiymiş, kolaymış diyor. Ve çekim yasası teknikleriyle hayatını değiştirme yoluna giriyor. Çekim yasası teknikleri girişimcilik gibi olduğu için çok basit ama kolay değil.
Yani bir girişimci sırtında taş taşımıyor. Yani bir Leyla Alaton, Ali Sabancı değil mi? Ama psikolojik tarafı zor. O başta hiçbir şeyin olmaması zor. Sürekli ona emek harcaman, para harcaman, saatlerini, günlerini, aylarını, yıllarını harcaman ve hiçbir sonuç gözükmemesi. Görünmeyen tarafla uğraşmak esas zorlu kısım. Tıpkı çekim yasası teknikleriyle bilinçaltımızda uğraştığımız gibi görünmeyen tarafla uğraşıyoruz. Ama dediğim gibi uzunca bir süreçten dolayı bu çok güçlü bir yapı. Bizim şu anki hayatımızı var ettiği için bu şartları, koşulları gelecekteki aslında hayatımızı şimdiki bilinçaltı koşullanmalarımızı değiştirerek yaptığımız için bu süreç başlarda gözükmüyor ve işte zaten birçok insanın pes etme nedeni de bu oluyor. Yani basit ama kolay değil. Birçok insan tabii ki şu anki şartlarını hayallerine engel olarak görüyor. Yani diyor ki ben şu an öğrenciyim, hiçbir gelirim yok, ailem de fakir diyor. Ben nasıl milyoner olma hayali kurayım? Şöyle bir hayat yaşadığını düşün. Şu an bir ev hanımısın, iki tane çocuğun var ve eşin de köy okulunda öğretmen. Yani başka bir geliriniz de yok. Kirada oturuyorsunuz, kırklı ellili yaşlara gelmişsiniz. Bu tarzda bir hayat yaşayan bir insan neyi hayal edebilir? Yani maksimum diyebilirsin ki bir evi hayal edebilir, bir arabası olsun, çocuklarını okutsun, onları işte evlendirsin, değil mi? Çoğu insan böyle düşünür, böyle bir hayat yaşar. Şimdi bu hayatta sahip insana ne diyebilirsin ki yani? Tamam, müthiş, alkışlar. Bütün toplum alkışlar o insanı. Helal olsun bak. Bu şartlarda bir şeyler yapmışlar. Kimi alkışlamaz biliyor musun? Bu şartlarda ben petrol istasyonu sahibi olacağım diyen birisin. Ya sen ev sahibi değilsin, petrol istasyonu sahibi olma hayali kuruyorsun. Çok yakinen tanıdığım böyle bir isim var. Birazdan ismini de açıklayacağım. Ama önce hikayesini anlatmak istiyorum sana. Hayallerini anlattığında insanlara Bodrum yolunda bir petrol istasyonu, içinde restorantı, evi olan bir iş kadını olacağım. Şimdi <laughs> insanlar alkışlamaz böyle insanı. Yani helal olsun bak ne güzel hayaller kuruyorsun, ne kadar güzel büyük hayallerim var demez. Kimse de demedi zaten. Herhalde çıldırmış dedi yani. O bu hayalinde sabit kaldı. İşte bu kısımdan sonrasını iyi dinlemeni tavsiye ederim. Çekim yasasının işleyişini anlamak açısından. O bu hayalinde sabit kalarak bir tanıdığım petrol istasyonunda başta mantı işleri yapıyor. Tabii işte sarması vesairesi. Yani evde çok iyi yaptığı, yetenekli olduğu şeyi orada yapmaya başlıyor. Sonra petrol istasyonuyla anlaşamıyor, başka bir yere geçiyor. Orada yapmaya devam ediyor. Yol boyunda gelip giden insanlara yemek satıyor. Daha sonrasında orada kazandığı parayla, işte çekim yasasının işleyişi böyledir. Tanıdıkları birisi arsa satıyor o yolun üzerinde. O arsayı satın alıyor. Daha sonra Opet markası sahibi bir iş adamı diyor ki ben buraya petrol istasyonunu kurarım ve içine sana restorantı, evi de yaparım. Ve on beş yıl yap işlet devret modeliyle burayı ben işletirim. Sonrasında da senin olur. Devam edersek kira öderim. Kayserili Yeşim Hanım. Milas'tan Bodrum'a giderken sağ tarafta bir Opet var. O Opet'in içinde şu anda kendi petrol istasyonunun sahibi, içinde restorantı olan, Evi olan bir iş kadını oldu. Ve Bodrum'un içinde Gümbet'te de şimdi kızına, damadına, kendi mülküne sahip olduğu bir restoran daha açtı. Evler, jipler, arabalar, yani hayat standartı bu hale dönüştü. Tam hayalindeki gibi. Bir imkansız mı dedi? İmkansız sadece senin ona taktığın bir sıfattır. Sen ona imkansız dersen imkansız olur ve dediğim gibi herkes alkışlar seni. Yani kimse sana niye yapamadın demez. Amaçlar böyledir. Yapılmadığında niye yapılmadı denmez. Ama yapıldığında insanlar buna mucize olarak bakar. İmkansızı başardı olarak bakar. İşte başarılı insan dediğim şey tam olarak bu. Şu anki şartlarını hayalinin önüne koymayan insan. Çok fazla insan diyor ki ben işte öğrenciyim, babam annem çok fakir, e ben nasıl hayal kurayım? YouTube'da Coin Mühendisi diye bir kanal var. Ben onun hikayesini dinlediğimde aslında tam olarak bu kanala uygun bir hikaye olduğunu fark ettim. Belki kendisinin çekim yasasıyla hiç bilgisi yok. Bir hayal kuruyor. Milyoner olma hayali. K Y K borçları silinsin falan diyor ya millet. Herkes devletten bir şey bekliyor. O beklememiş. Demiş ki benim şu an tek gelirim buysa, yurtta yaşıyor. Bütün parasını kriptoya yatırıyor. Ve o konuda araştırma yapıyor. Hayali dahilinde. Ve fedakarlık yapıyor. O fedakarlığı sonucunda şu anda milyonlarca dolar parayla oynuyor. Bu insanlar zorlanmadı mı? Hem de nasıl? Ama bu hayali için çalışması anlamına geliyor. Birçok insan, atıyorum o insan aa, kriptodan zengin olmuş, ben de gireyim ben de zengin olayım. Birçok insan batar. Birçok insan Milas Bodrum yolunda mantıcı açtılar, restoran açtılar, hepsi battı. Bir tek Yeşim teyze orada sağlam bir şekilde yıllardır ayakta kaldı. Bunun nedeni hayaliydi. Bir sürü zorluk yaşadı. Ama o zorluklara katlanmasını, çok çalışmasını hayal için sağlayan şey o hayalde sabit kalması, dışarıdaki insanları dinlememesi. Kimisi olur dedi, kimisi olmaz dedi, kimisi düşmanlık yaptı, kimisinin çıkarına ters düştü. Olacak yani, senin kurduğun hayal birçok insanın çıkarına ters düştüğü için onlar karşı koyacak. Egosunu incitecek belki. O yüzden umursamayacaksın yani. Hayalin varsa o konuda sabit bir şekilde devam edeceksin. Ve çekim yasasının işleyişi her zaman söylediğimiz gibi düşünce ve duygunun birleşimi olduğu için bu açıdan örneğin bütün gün öfkeli, bütün gün negatif, bütün gün atıyorum eleştiren pozisyonda bir insansa, buna aşina olmuş bir insansa, alışkanlık haline getirmişse bir anda pozitif duygulara girmesi kolay olmuyor. Bir aktörü, bir aktristi düşün mesela. Rolüne ne kadar hazırlanıyor? Russell Crowe bir role yedi yıl hazırlandım diyor. Yine benim bir arkadaşım vardı. Bu kanalda daha önce de anlattım mesela. O role hazırlanmak için aylarını veriyordu. Bambaşka bir insan oluyordu. Yani o role adapte olmak için. Mafya rolünde oynayacaksa bildiğin mafya oluyordu. Yani oturduğumuzda mafya ile oturuyormuş gibi hissediyordun. Veya bir çocuk dizisinde oynayacaksa ona göre bir insan oluyordu. Çünkü o role adapte olması için bir süreç gerekiyor. Ya sen profesyonelsin, olur mu? O role aşina değilse olur. Bu yüzden sen de aşina değilsen bu role, hepsi bir rol. Hayatta her şey bir rol. Zengin rolü oynuyor, baba rolü oynuyor, çocuk rolü oynuyor. Herkes bir rolün içinde. Dolayısıyla o role girmek için milyoner, zengin, sağlıklı, mutlu neyse hayalin. O hayalin rolüne girmek için aşina olman gerekiyor. Bir yerde o aktör, aktris gibi taklit etmen gerekiyor. Yani zihinsel anlamda bilinçaltına işleyene kadar o insan olduğunu taklit etmen gerekiyor. Dışarıda birilerini her zaman söylediğim gibi manipüle etmekten bahsetmiyorum. Bunun hiçbir etkisi yok hayatımıza.
Kendi içinde inanmanı sağlayacak o manipülasyonla. Kendini kandır. O hayali şimdi de rol yaparak duygu ve düşüncelerinle bilinçaltına işletmen lazım. İşte şu anki şartlarını kesinlikle hayalin önüne koyma. Hayalin hayatını belirlesin. Hayatın hayalini değil. Süreç alır. Önemli değil. Önemli olan o insanın geçmişi değil. Şu andan sonra o role kendini adapte etme kapasitesi. Çünkü bu kanun düzen dünyası ve çekim yasası bilinçaltının yasasıysa ve oraya dediğim gibi bu rolü yaparak, o role girerek işlersek hayalimizi önümüzde kimse duramaz. Ve şu anki şartların ne olursa olsun hayaline kavuşmuş olursun. Bu açıdan seninle aynı şartlara sahip, seninle aynı şeyi yapan insanlar da iç yapıyı çözemedikleri için ya bu adam ne yapıyor bizden farklı demeye başlarlar. İşte onlara da çekim yasasını anlatabilirsin. İşte ben bunları yapıyorum, sen de bu şekilde hayaline ulaşabilirsin diye. Seni seviyorum. Videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.